O zaman bizim bu Çayda Çıra oyunumuz Türkiye birinciliğini aldı.
Evet.
Türkiye birinci aldıysa da ondan sonra tabii biz bunu daha ilerisini bir, bütün birçok şeylere gittik. O zaman işte
Şimdi biz yurt dışı e, yarışmasına gelelim. Sanıyorum siz çaldınız.
evet, evet o, ona da yine yarışmalara girdik.
Evet. Evet.
O yarışmalarda biz tabii bizim bu Çayda Çıra bütün Türkiye birinciliği olduysa da Avrupa'ya e, şey yaptılar. Lengolen, İngiltere'nin Lengolen kasabasına gittik.
Evet.
Dünya dünya çapında bütün gongonlar bile var aneten.
Yani Afrika, Afrika ülkelerinin halk dansları bile var.
Afrika, Afrika folk onlar bile vardı.
Evet.
Ana baba günüydü. Çadırlarda böyle folklor ekipler kalırdı. Biz Türkiye olduğumuz için bizleri evlere davet ettiler. O zaman misafir olarak, Türk folkloru olarak.
Yani her zaman olduğu gibi Türk'ün başka bir yeri vardı değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Daha başka tabii. Çok sev... Biz evlerde kaldık. Dağıttılar bizleri evlere, misafir olarak.
Evet. Çok güzel.
Ve biz orada bu Çayda Çırayı da oynadık. Ay Yıldız, Türkiye, Türkiye'mizi tabii temsil ettik. O zaman dünya birinciliğini aldık. Tarihe girdi.
Biz Elazığ milleti olarak sizlere e, o gün emeği geçen tüm yaşayanlar varsa Allah selamet versin diyoruz. E, Hakk'ın rahmetine kavuşan varsa Allah'tan rahmetler diliyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun.
Evet.
Allah razı olsun.
E, gerçekten halen daha sizlere e, gururla ve övünçle sizlerden bahsedebiliyoruz. Ne mutlu sizlere.
Sağ olun, sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Eski olun. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
E, dilerseniz sağ olun.
Allah sizleri bağışlaya.
Teşekkür ederiz. Biz de tabii genç nesil olarak bunları sürdürmeye, yani sizden el aldık deriz.
Tabii, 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 tabii.
Hani üstadlar birbirlerine el verirler ya.
Tabii, tabii.
Eğer layıksak biz de bunu devam ettirmeye çalışacağız. E, yeni neslimize sevdirmeye çalışacağız. Dilerseniz şöyle küçük bir ara verip, tabii ben biliyorum Bahattin Çalan'la Hıdır Sezgin yan yana gelince çalmadan edemezler. Şöyle sizden güzel bir dik halayımızı dinleyelim.
Elazığ Ankara. Elazığ Ankara. Elazığ Ankara.
Radyo Hazar.
O zaman.